Bu videoda Uzi Ebo gerginliğinin son partına bakıyorum.
Çok fazla vaktinizi almayacağım arkadaşlar. Uzi ve türevlerine bir iki çift laf söyleyeceğim. Bu muhabbeti de sosyal medyadan kapatacağım. Kapatıyorum daha doğrusu. Bir daha sosyal medyadan kimseye bir şey cevap vermeyeceğim. Bundan sonrası için de. Çünkü kendimi izlediğimde kendime hiç yakıştırmadığım muhabbetler bunlar. Hani sosyal medya kolpası, kaşarlığı bize göre değil. Şimdi Utku, <clears throat> bak ben çok iyi biliyorum ki sen o lafları, o küfürleri bana edemezsin. Sen de çok iyi biliyorsun ki onlara bana edemeyeceğini. O küfürleri ederken elin dursa gözün durmuyor, gözün dursa burnun durmuyor, burnun dursa ağzın durmuyor. Senle ben sana canlı yayın açarak cevap veriyorum. Sen bir gün sonra kendini bir gün içinde elli kişiye atıp elli birinci kişide cesaret aldık.
Burada Ebo'nun tavrı yine birazcık sert, yine biraz üsturupsuz konuşmuş. Üsturupsuz girmiş mevzuya. Bakalım nasıl devam edecek.
Soru çekip bana yanıt veriyorsun. Çok fazla laf diyaloğuna girmeyeceğim. Ben seninle tartışıyorum. Bak senin abilerinle tartışmıyorum. Tamam mı? Yani
Yani bunu durdurmam lazım. Çok fazla laf diyaloğuna girmeyeceğim. <laughs> Diyalog zaten konuşarak yapılan bir şey ya kanka. Laf diyaloğu biraz garip değil mi sence de? Fazla laf kalabalığı yapmayacağım dersin. Fazla uzatmayacağım dersin. Çok fazla laf diyaloğuna girmek biraz ilginç olmuş.
bunu korktuğum için, sıkıldığım için değil. Bana senin kendi ağzınla konuş. Zaten benim seni itham ettiğim suçlar bunlar. Sen sen değilsin. Başkası adına konuşuyorsun. O laflar sana ait değil. Sen o kadar olamazsın. Çünkü sen beni gece abilerini arattığın zaman konferansa gelip iki çift laf edemeyeceğini biliyorsun. Gelmiyorsun. Senin yerine başkası seni temsil ediyor, geliyor. O yüzden bu kolpanı ben yemiyorum. İnsanlara da daha fazla yapma. Bu muhabbeti burada kapatalım. Bak ben yurt dışındayım şimdi. üç dört gün sonra geleceğim Türkiye'ye. Geldiğim zaman nasıl ki geçen sefer tek başıma geldiysem yine geleceğim. Sen istiyorsan arkadaşlarınla ol. İstiyorsan e, dostlarınla ol. İstiyorsan kimle oluyorsan ol. İstiyorsan tek ol. Ben tek başıma geleceğim yine. Bu muhabbeti orada kapatırız. Şimdi daha fazla insanları kendimize güldürmeyelim. Bak insanların gündemini bu tarz meşgul etmek istemiyorum. Ben kendimi bu şekilde göstermek istemiyorum. Ee, hayat işte bizi buraya itti gençler. Siz de kusura bakmayın. Bizim bu halimizden örnek almayın. Bunlar iyi şeyler değil. Ee, yani bize örnek alacağınız bir ton yaptığımız işler, başarılar var. Ee, bunu hiç olmamış sayın. Ee, biz kendi aramızda, biz eski arkadaşlarız. Kendi aramızda hallederiz. Bunu da bu şekilde sosyal medyaya e, söyleyelim. Biliyorum beni sevdiğinizi, hani bu tarz muhabbetlerde görmek istemediğinizi ama işte hayat bazen itebiliyor arkadaşlar bu tarz şeylere. Geldiğimiz yerden dolayı tutamayabiliyoruz bazen kendimizi. Ama insanın zoruna gidiyor böyle. Hani şimdi sen birini tanırsın ve sana konuşabildiği, güneş vuruyor. Sana kon- konuşabileceği şeyleri bilirsin. Arandaki muhabbeti bilirsin. Böyle Bu tarz kişiler bana böyle konuşunca ben çıldırıyorum ya. Başkasının ağzından konuşuyorlar bir de, o beni çok sinir ediyor ya. Oğlum kendi
Hala üstten konuşmaya devam ediyor Ebo. Farkında değil belki ama üstten de konuşmuyor gibi görünebilir ama birazcık üstten konuşuyor. Mesele değil abi. Hani Uzi bunu kaldıramayacak adam değil. Bakalım Uzi ne cevap verecek.
ağzında konuşsana, ben sana gönderme yapıyorum. Niye beni başkalarına artıyorsun? Bak ben abilerimi devreye sokuyor muyum? Ne abisi? Bak ben kendi kendim hani bak canlı yayın açarak söylüyorum bir de. Tekrardan kusura bakmayın. Gündeminizi bu şekilde meşgul etmek istemezdim. Bu tarz bir olayın içinde olmak istemezdim. Ama dediğim gibi bazen bazen de böyle yapmanız gerekiyor. Siz bizim bu halimizi örnek almayın. Ben bundan sonra sosyal medyada herhangi böyle bir böyle bir profille karşınıza çıkmayacağım. Size söz veriyorum. Ee, Utku senle de görüşürüz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Arkadaşlar selam. Az önce canlı yayın açtım. Gündemle ilgili gereken cevabı verdim. Ee, onun dışında sosyal medya hesaplarımı bu tarz şeylerle kirletmek istemiyorum. Bizi takip edip e, destek olan kardeşler, e, bizi lütfen bu şekilde örnek almayın. Bunlar doğru şeyler değil, yanlış şeyler. Ee, onun dışında da ne diyeyim ki ya, çok utanıyorum kendimden böyle muhabbetlere girdiğim için sosyal medyadan. Ee, ben hiçbir zaman hiçbir şeyin altında kalmadım. Ee, her zaman nerede ne gerekiyorsa onu yaptım ve öyle de yapacağım. Ee, şu tatilim bitsin, bir döneyim ülkeme, ondan sonra konuşuruz, hallederiz. Halledilmeyecek hiçbir şey yoktur. Sizi seviyorum, beni sevdiğinizi biliyorum. Sağlıcakla kalın.
Son olarak Uzi
İki taraf da birbirini yanlış anlamış, gaza gelmiş olabilir. Bir kere bunu sosyal medyaya yansıtmak çok doğru değil. Çünkü sosyal medyada insanlar sizi zaten bu tip şeyler için takip ediyor. Siz ne kadar öyle olmadığını düşünseniz de insanlar mevzuya bakıyor abi, magazin arıyor, tamam mı? Seni sevse de sevmese de bu magazinin peşinde insanlar. Dolayısıyla bunu aranızda konuşup çözmek varken sosyal medyada bu kadar fazla atar gider yapmak iki taraf için de çok hoş değil. İş bu noktaya gelmesin diye hip hop var ya biraz daha. Hip hop'un doğuşu insanların eğlenmesi için hip hop partileri eğlence amaçlı düzenlenen partilerdi. D J Kool Herc, bilmeyen varsa belki bir videoda bundan da bahsederim ama hani bu breakdance mevzularının başladığı işte b-boyluklar, şunlar bunlar ta en başında zaten bu mevzular eğlence için ortaya çıktı. Sonra çeteciler dedi ki biz birbirimizi vuracağımıza öyle kimi ağza giriyor kimi buruna giriyor, hayvan gibi şey yapıyoruz birbirimize, meydanlarda giriyoruz. Olay oraya varmasın, kozumuzu şarkılarda paylaşalıma geldi mevzu. O yüzden çeteciler çeteciliği bırakıp müziğe verdi kendini. Ha sonra işlerin yine cılkı çıktı, söylenen sözleri kaldıramadılar ve birbirlerine salladılar, sıktılar, ecart curt oldu tabi ama mesele bu zaten. İşin o noktalara gelmemesini sağlamak, oturup müzikle çözmek, konuşarak çözmek ya da. Mevzu bu. Partilerde şurada burada hırgür çıkmasın diye D J'ler müzik yapıyordu. İnsanların duygu durumlarını dengelemeye çalışıyordu, anladın mı? E şimdi çıkıp da sosyal medyaya yansıtınca bu mevzuları insanlara da prim vermiş oluyorsun. Hem öyle akılda kalıyorsun hem senden bunu bekliyor insanlar. Dinleyiciler bunu bekliyor Uzi'den. Bundan sonra herkese yardırsın bekliyor. Hemen abi herkes Street Fighter gibi, Mortal Kombat gibi eşleşmeler yapmış sosyal medyada. Çünkü bunu bekliyor insanlar. Neyse bakalım Uzi ne demiş.
canlı yayında Ebo'ya yanıt verdi ve Ebo'nun Türkiye'ye döndüğünde kendisiyle görüşeceğini söyledi.
Şimdi normalde böyle hiç uzatmazdım muhabbeti. Buradan da konuşmak istemiyorum daha fazla ama bana bir cevap hakkı doğduğu için dedim yayın açayım, yayında söyleyeyim.
Story çekmiş de olmayalım. Yayında her şey zaten ortada. Orada konuşayım diye. Şimdi birincisi, ben kız arkadaşımla bir tatildeydim. Müsait bir ortamda da değildim. O yüzden onun yanından döndüğüm gibi havaalanından indim. Arabaya bindim. Arabaya bindiğim gibi o videoları çektim sana. Kaşımın, gözümün, elimin, burnunun durmamasının sebebi benim zaten tiklerim var, oraya yazmışım. Daha bu olaylar olmadan önce yazmışım. Anladın mı? Bu sebeplerden dolayı. Yani sinirimden, kinimden, ondan bundan, öfkemden değil. Hiçbir zamanda böyle bir şeyle, böyle bir öfkeyle konuşmuyorum. Çok eskiden çocukken konuşuyorduk sadece. Şimdi demişsin ki <clears throat> işte abilerini arattım falan filan gibisinden bir şeyler. Bu olaya dahil olan tek kişi Muti abiydi. Onu da sizin taraftan birileri aradı diye dahil oldu. Ben de ondan hiçbir şekilde haber almadım. Onlar konuştu. Siz konuştunuz, kendi aranızda bir şeyler yaptınız. Döndüm. Kendi cümlelerimle, kendi ağzımla, kimseden gaz almadan konuştum. Tamam mı? Benim arkamda duran,
Ne kadar işte hala kolpalıcılık, kaşarlık bilmem ne gibi konuşsa da Uzi daha sakin.
yanımda duran sadece insanlar var. Arkamda duran insanlar yok. Onlar da arkadaşlarım, abilerimdir zaten her zaman. Sen de çok iyi biliyorsun. Normalde sen de böyle giderli atarlı konuşabilecek bir insan değilsin. Herhalde orada bir sinirlendin, yayının gazına geldin, bir şeyler oldu. O yüzden öyle konuştun. Ben de hiçbir zaman böyle insanların karşısına böyle çıkmak istemezdim. Dediğin gibi biz yüz yüze gelip her şeyi konuşabilecek iki insanız. Daha önce de yüz yüze geldik. Yine de geliriz, yine konuşuruz. Dediğin gibi. Ben senin o yüzden dönmeni bekliyorum. Döndüğünde otururuz, konuşuruz. Bunu ikimiz kendi aramızda hallederiz. Diğer yaşı küçük kardeşlerime de buradan bir şeyler söylemek istiyorum. Hiç kimse böyle bir sinirle sizin karşınıza çıkmak istemez, bu cümleleri kurmak istemez. O yüzden bize bu konulara özenmeyin kardeşim. İki taraflı böyle sinirli, gergin şeyler yaşandı. Sosyal medyaya taşınmaması gerekiyordu. Ama taşındı, böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Siz bize özenmeyin. Dediğim gibi kusura bakmayın. Yaşı küçük kardeşlerim için söylüyorum bunu. Kusura bakmayın bu şekilde çıktığımız için karşınıza. Kendinize çok iyi bakın. En yakın zamanda da biz kendi aramızda bunu konuşur, hallederiz. Tek başıma geleceğim. O da tek gelecekmiş zaten. O şekilde konuşuruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Olay bu. Kendilerinden küçüklere de bu tip uyarılarda bulunmaları güzel olmuş. Çünkü abi tipler özeniyor acı. Şimdi senin niyetin ne kadar öyle olmasa da ben sosyal medyada görüyorum. Özellikle tepki videoları yaptığım için alta yapılan yorumları görüyorum yani. Körü körüne millet birbirine giriyor, sana giriyor, ona giriyor. Ve hep diyorum ya, kraldan çok kralcı oluyorlar. Senden daha çok seni savunuyor adam. Abi mevzu o değil. Biraz sakin olun dediğin zaman da sen ne anlarsın, sen ne bilirsin. Oğlum öyle değil mevzu ya. Oturup iki kelime konuşamıyorsan daha sen zaten hiç o Muhabbete girmemize bile gerek yok. Hani gelip oraya yorum yazmışsın, şu olmuş bu olmuş. Sosyal medyada paylaşım yapmışsın. Geç bunlara. İki kelime konuşamıyorsun sen daha ya. Hakaret etmekten başka hiçbir şey yapamıyorsun sen. Ne konuşacağız abi seninle? Ben burada Uzi'yi daha aklı selim buldum açıkçası. Biraz daha böyle sakin. Evet, o da ilk başta Ebo'nun o söylediklerinden sonra biraz coştu. E, normal abi yani. Kim sana öyle birden açıp yüklenirse sen de ona yüklenirsin. Tutamayabilirsin kendini. Velhasıl durum bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce kim haklı? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ve eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.